Anlık enerjide kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Neler yaşıyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz? Bunlara bakacağız. Ve de yakın gelecekte neler olabilir buna bakacağız. Şimdi bakalım anlık enerjide nasılsınız? Neler oluyor? Neler yaşıyorsunuz? Hayatınızın düzeniyle ilgili yolunda gitmeyen şeyler var, sıkıntılar var. Bulunduğunuz yerden memnun olmayabilirsiniz. Kurduğunuz düzenden memnun olmayabilirsiniz. <clears throat> Anlık olarak bir memnuniyetsizlik söz konusu. Kendinizi sürekli tekrar eden bir döngünün içinde <clears throat> buluyor olabilirsiniz. İleri gitmek istiyorsunuz, bir adım atmak istiyorsunuz. Ee, hayalini kurduğunuz şeyleri gerçekleştirmek istiyorsunuz ama sürekli aynı şeyler. Yani yola çıkıyorsunuz, yine başladığınız yerdesiniz. Yola çıkıyorsunuz, yine aynı. Ve artık bu durumdan bıkmışsınız. Kendinize yeni bir yol çizmek istiyorsunuz. Ve bundan kurtulmak için de e, size gelecek maddi bir yardım ya da uzatılacak bir ele ihtiyacınız var. Kendi kendinizi buradan çıkartamıyorsunuz, kurtaramıyorsunuz. Bir insanın size yol göstermesine ihtiyacınız olabilir. Ya da gelecek maddi bir yardıma ihtiyacınız olabilir. Yani tek başınıza şu an <clears throat> çok zor görünüyor buradan çıkmak. Çok düşüncelisiniz. Çok düşüncelisiniz ve pasifsiniz yani. Sürekli konfor alanınızda duruyorsunuz. İlerleyemiyorsunuz. Sürekli hayal kuruyorsunuz belki de. <clears throat> Son kez bakalım başka hangi enerjilerdesiniz?
Evet, maddi sıkıntılar mevcut. İstediğiniz şeylere giden yolda <clears throat> yani olanaklar yeterli değil. Para yeterli değil. Ve bu da size istediğiniz yere ulaşmanızı engelliyor. Peki o zaman bakalım yakın gelecekte sizi neler bekliyor? Bunları aşabilecek misiniz? Bunları aşabiliyor musunuz? İlk olarak bir silkinip bir kendinize gelmeniz gerekiyor. Bazı kararlar verilmeli. Büyük kararlar vermeniz gerekiyor. Bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor kalıcı olarak. Büyük değişiklikler yapmanız gerekiyor. Bir yola adım atmanız gerekiyor ama bunun artık geri dönüşü yok. Yani bunun bilincinde olmanız lazım. Gerçekten büyük değişimler görüyorum burada. Ama bunlar tamamen tabii ki sizin çabanızla, yani isteğinizle, o içinizdeki o gücü uyandırmanız lazım. Çok çabalamanız lazım ve aynı zamanda tabii insanların da size yardımı olacaktır. Başkalarından gelen yardımla birlikte o istediğiniz şeylere giden o büyük adımı atabileceğinizi görüyorum. İlerisi sizin için iyi görünüyor. Ama belli başlı şeyleri geride bırakma cesaretine erişmeniz lazım. Aynı şekilde devam etmek istemiyorsanız.